Ve inne minel hicareti, muhakkak ki taşlardan bazıları vardır ki lema yetefecceru minhul enhar. O taşların, o kayaların içinden nehirler akar. Bazı kullarım var benim ki diyor, taşta, kalpleri taştan beterdir. İçinden hiçbir su akmıyor. Hiçbir güzel söz gelmiyor. Hiçbir merhamet işareti yok. Ama ben bazı taşlar yarattım ki içinden nehirler akıyor. Kardeşler, nehirler, ırmaklar nereden geliyor? Dağlardan geliyor. Dağ nedir? Taşların büyük çoğunluğudur. Yerlerin kaymaması için Allah'ın zemine oturttuğu kayadan kazıklardır. Dağların görevini Allah Kur'an'da böyle anlatıyor. Yine bilimsel bir tespit. Birçoğunun Müslüman olmasına vesile olan ayettir. Zemin kaymasın diye, yeryüzü kaymasın diye biz dağları yeryüzüne kazık yaptık ayeti. Birçok bilim adamı bundan dolayı Müslüman oldu. Ama bunlar dinlemiyorlar. Çünkü kalpleri kayalardan daha beter konumda. Daha beter vaziyette. Müslümanın kalbi nasıldır? Müslümanın kalbi merhamet akıtır. Merhamet timsalidir. Hep, hep nasıl insanlara vesile olabilirim? Nasıl daha güzel bir hayra vesile olabilirim hesabındadır. Hep şunu düşünür. Nasıl öldükten sonra da hayır defterimi devam ettirebilirim? Bunun hesabındadır. Bakın bu hafta pazar günü her pazar bir camiye gidiyoruz. Bu hafta İbrahim Efendi'ye gittik. Takkeci İbrahim Ağa Camii'ne gittik.
İbrahim Çavuş.
Çok, çok güzel bir cami. Bu İbrahim Ağa'nın özelliği ne kardeşler? Bu adamın özelliği takke üretiyor. Camilere gidiyor, satıyor. Kıt kanaat geçinen bir adam. Zar zor geçiniyor. Bir adam takkeden ne kadar kar yapabilir? Fakat bir hayali var. Buradaki herkesin bir hayali var. Ben çok iyi bir araba sahibi olacağım. Ben çok iyi yeni bir ev sahibi olacağım. Ben ikinci hanımı alacağım. Birçok insanın hayal, hayalleri var. Bunlar boş hayaller. Bakın takkeci İbrahim Ağa'nın hayaline bakın. Allah'ım sen bana nasip et bir tane cami yapayım. Şu ölmeden önce şu dünyada bir tane cami yapayım, bana nasip et. Duası bu. Her namazdan sonra bu duayı yapıyor. Neden? Çünkü uyanık bir tüccar. Akıllı bir tüccar. Dünyada yaptığı ticaret öldüğü zaman bitecek. Malı onunla beraber kabre gelmeyecek. Ama eğer bir cami bırakırsa, o camide kaç milyon insan kıyamete kadar namaz kılarsa, onların namazının sevabının bir misli kime gidecek? Takkeci Ağa'ya. Akıllı tüccar ticaretini ölümsüz kılmaya çalışır. Takkeci İbrahim Ağa gibi. Bu mübarek devamlı dua ediyor fakat etrafındaki insanlar diyor ki senin kazancın nedir, sen bu işi yapamazsın. Cami hayalinden vazgeç, daha erişilebilir hayaller kurmaya çalış İbrahim Ağa.
Mübarek vazgeçmiyor. Benim Allah'ım her şeyden daha kudretli değil mi? Benim Allah'ım herhangi bir şey olduğu zaman olmaz mı? Olur. Ben Rabbimden istemeye devam edeceğim. Israrla isteyiniz. Duada ısrarla isteyiniz buyurdu Muhammed Aleyhisselam. Israr. Takkeci İbrahim Ağa her namazdan sonra dua etmeye devam ediyor. Bir gece rüyasında bir ses işitiyor. Ve diyor ki Bağdat'a git. Orada senin rızkın iki salkım üzümdür. Rüya bu. Sabahleyin uyanıyor, Allah hayretsin diyor. İşine gidiyor. İkinci gece aynı rüyayı görüyor. Üçüncü gece aynı rüyayı görüyor. Bir adam bir rüyayı üç defa gördüğü zaman bu ne anlama gelir? Tam sahih rüya. Tamamen rahmani rüya. Şeytan girememiş. Allah işaret vermiş. Şimdi bu adamın bu rüyayı tahakkuk ettirmesi lazım. Ne yapıyor? İşini gücünü bırakıyor. Buradan Bağdat'a gidiyor. Senin rızkın iki salkım üzümdür ve Bağdat'tadır dedi çünkü rüyadaki. Bağdat'a gidiyor ve bir handa konaklıyor. Handa yemek yemeye oturduğu zaman çıkınından kuru ekmek çıkartıyor ve yanında hiçbir şey yok. Hancı bunu görünce, sadece kuru ekmek yiyen bir adam olduğunu görünce fakir olduğunu anlıyor. Gidiyor bağından iki salkım üzüm kopartıyor ve İbrahim Ağa'nın önüne bırakıyor. Kardeş diyor, uzak yerden gelmişsin belli. Şu üzümler benim ikramımdır, yer misin? Adam diyor ki aa, işte rüyam şimdi tahakkuk etti. Benim rızkım buradadır. Bismillah diyor, üzümleri yiyor. Tam kalkacakken adam soruyor. Sen nereden geldin? Kardeşim diyor, beni buraya bir rüya getirdi ve rüyam şu anda tahakkuk etti. Ben şimdi tekrar İstanbul'a dönüyorum. İstanbul Topkapı'da benim yerim vardır. Surun dibinde takke yaparım. Gece rüyamda bana dediler ki Bağdat'a git, orada senin rızkın iki salkım üzümdür. Sen de vesile oldun, rızkımı bana getirdin diyor. Adam şaşırıyor. Kardeşim diyor ya bir rüya için insan İstanbul'dan Bağdat'a gelir mi ya? Ben rüyamda İstanbul'da bir fakirin evinin altında iki teneke altın gömü olduğunu gördüm. Gitmedim diyor. Sen ne işin var burada ya diyor. İki salkım yedin şimdi üzümleri, ne olacak diyor. Olsun diyor. Benim rüyam tahakkuk etti. İbrahim Ağa akıllı. Gözleri fal taşı gibi açılıyor ama söylemiyor. Adama dese ki ne diyorsun sen ya? O fakir benim işte. Evimin altında iki teneke altın var demek. Demiyor. Ay Allah be diyor ya. Tamam kardeşim diyor, benim acil çıkmam lazım diyor. Acil işim var. Telefonda çok fazla çağrı var diyor. Takkeci İbrahim Ağa hemen hanı terk ediyor. Koştura koştura İstanbul'a geliyor. Evin altını bir kazıyor, iki teneke altın. İki teneke altın. Ne yapıyor? Hayali neydi İbrahim Ağa'nın? Bir tane cami yapmak. O iki teneke altınla Takkeci İbrahim Ağa iki tane cami yapıyor. Bir tanesini bu hafta gittik. İnşallah diğerine de gitmek nasip olur.
Peki Allahu Teala direkt olarak bu takkeci İbrahim Ağa'nın rüyasına ey benim kulum ya da bir melekle seslendirseydi. Ey Allah'ın kulu, senin evinin altında iki tane teneke gömü var. Kaz, camiyi yap diyemez mi? Bunu diyen Allah onu çok kolay söyleyebilir. Neden Allah böyle yapıyor? Allah bunu sınıyor. Sınav yapıyor. Aksiyona geçecek mi? Harekete geçecek mi? Verdiğim işarete ram olacak, bana iman edecek, bana inanacak ve gidecek mi? Dediğim yere gidecek mi? Gidiyor ve sonuçta iki tane cami yapıyor. Bakın camiye gittik, yeni tadilat yapmışlar. Cami süper bir cami. Ufak, harika bir cami. Gittik orada namazımızı kıldık bütün genç kardeşlerimizle beraber. Yaptığımız ibadetin sevabının bir misli kime gitti? İbrahim Ağa'ya gitti. İşte kalbi katılaşmamış kul. Kardeşler, kalbi taşlaşmamış kul. Bu adamı örnek almamız lazım gelmez mi?